Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Size TikTok'ta bahsetmiştim. Ben 7 tane Barbie Color Reveal aldım ve her birine birer gün arayla TikTok fenomenleriyle çekeceğim. İlk konuğum Asya Burcu. Arkadaşlar, Asya bu aralar TikTok'ta çok konuşuluyor.
Merhabalar.
Neden konuşuluyor? Dövmesinden dolayı.
Dövmemden dolayı.
Halbuki herkes dövme yaptırmıyor mu abi?
Yaptırıyor ama ben nedense canım anam yazınca bir de boynuma yazınca özellikle arkadaşlar eskisi gibi, yani eskisinden daha çok izlenmeye başladım. Zaten amacımız da buydu.
Aynen.
Amacımıza ulaşmış olduk.
Kanka bu arada bence gayet güzel olmuş. Sen beğendin mi?
Güzel değil mi? Kanka ben beğendim, zaten yaptırmak istediğim bir dövmeydi.
Bir şey söyle. <laughs>
<laughs>
Hep bunun hayalini mi kurmuştun kanka?
Kanka anneme de söylüyordum ben canım anam yazdıracağım, canım anam yazdıracağım. Şimdi TikTok'a baktım, trendti.
İnanmadı değil mi?
Şimdi orada boyuna yazdırmak trend olunca ben de dedim bu trendi ben boynuma yapayım.
Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie seçiyoruz. Kameramanı yaklaştıralım. Şimdi Asya'cığım 7 tane Barbie var. Seç bakalım.
Hı.
Buradan bir set yapmaya çalışıyorum.
Bu arada 7 uğurlu rakamım arkadaşlar benim.
Hadi seç bakalım. Gözlerini kapat. <laughs> Niye? Hadi seç.
Ben bunu seçeceğim.
Onu mu?
Bunu gözüme kestirdim.
Tamam. Tamam, bunları kenara ayırıyoruz. Bunlar artık diğer fenomenlerimizde. Yarın başka bir fenomene açtıracağım.
Yarın kime gideceğim?
Sürpriz. <laughs> Şu an söylemiyorum.
<laughs> Ezgi'lere gidiyorum. <laughs>
Ay böyle şey.
He.
Arkadaşlar şimdi Barbie'miz burada ama ben kendim açmayacağım. Bunu Asya'ya açtıracağım. Çünkü ben artık hep kendim açıyorum. Sıkıldım.
Sadece ben mi açacağım?
Evet.
Sen açmayacaksın.
Şimdi bak burada resimleri var. Burada bir sürü farklı farklı Barbie'lerimiz var. Sence bunlardan hangisi çıkacak?
Ya bana mor gelsin.
Kanka bana 2 tane bundan çıktı.
O zaman mavi gelsin.
Tamam mı? Eğer değişik bir şey çıkarsa sana mor olanı belki veririm.
Tamam.
Belki. <laughs>
Ver. <laughs> Ver kanka.
Hadi aç.
Açıyorum, çok heyecanlıyım.
Ay çok heyecanlı. Daha önce hiç açtın mı peki?
Hayır kanka, senden hep görüyordum. Hep gördüm senden, merak ettim alsam mı diye düşündüm.
Tamam. Çocukken Barbie'm var mıydı?
Vardı ama ben bazen şeydim.
İşte bu zengin kızlarından birisi. Benim yoktu Barbie'm.
Benim <laughs> ama kanka babamdan ben Barbie'li pasta istiyordum.
<laughs> İşte benim yoktu.
Babam da gidiyordu benim Barbie'lerimden birini alıyordu. Normal pastanın üstüne alıp dikiyordu. Barbie'li pasta almıyordu sıfırdan.
Çok mantıklı bu arada. Bizi çekiyor musun? <laughs>
<laughs> Yoruldun mu? Evet, şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Heyecanlı mısın?
Kanka heyecanlı olmaz mıyım?
Bu arada burada su yok. Su yok yani, bir yerden isteyeceğiz büfeden falan.
Tükürük de olmaz mı kanka?
Tamam, bu da çöp.
Tamam.
Başlıyoruz açmaya.
Kanka nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Kanka nasıl? Önce bir malzemelerimizi çıkart bakalım. Hemen açmayacağız.
Tamam. Malzemeleri yamuk çekiyor.
Yamuk çekiyorsun bizi, yamuk çekiyorsun.
Yok, yamuk çekmiyorum. Tamam.
Sude.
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 Açıyoruz.
He. Tamam.
Kanka bu bebeği en son açacağız. Çünkü direkt saçından anlaşılıyor.
Tamam.
Bir tahmin et bakalım. Sence ne çıkacak?
Saçımdan anlaşılıyor mu?
Yani bu kadar anlaşılıyor kanka. Anlaşılmıyor yani.
Bunun rengi bence pembeli ya. Pembeli gibi.
Pembenin saçı kıvırcık ama.
Bu o kadar kıvırcık değil, değil mi?
Başka bir renk de olabilir.
O zaman bu mor <laughs> kesin.
Bunun içinde de kuyruğumuz. Abi ya.
Mor çıkmasın.
Hayır ya, hayır.
Hepsini mor mu? Ama ben mor, mor meleğim biliyorsun.
Bakalım.
Malzemeler bunlar. Şimdi bunlar ne yapacağız?
Şimdi aç bakalım bir tanesine.
Moru açacağım tabii ki de.
Arkadaşlar şimdi rengimiz ortaya çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hayır, ne olur mor çıkmasın Allah'ım.
Yakınlaş. Kanka.
Ya!
<laughs>
Ama artık çıldıracağım.
Bu arada şu an arkadaşlar benim okulumdayız.
Üçüncü kez çıkıyor.
<laughs> Bilgi Üniversitesi'ndeyiz.
Okuldayız ve çığlık attım yanlışlıkla.
Kampüste çığlık. Mor mu olacak bu?
Ay inşallah olmaz. Al aşkım aç bunu.
Kanka bunları en son açsak daha mantıklı değil miydi?
Ay mor çıktı, gene mor çıktı, gene mor çıktı.
Keşke daha farklı bir şey açsaydım.
O kadar Barbie arasında neden mor çıktı?
Keşke daha farklı bir şey yapsaydım.
Olsun, aa haberim yokmuş gibi, ilk defa açıyormuşum gibi heyecanla devam ediyoruz.
Evet, ilk defa mor çıktı kanka. Mor çıkmasına bu arada ben çok mutluyum. Neden? Mor melek çünkü. Mor bir melek geliyor.
Sana vermek zorunda mı kalacağım acaba?
Evet kanka, bir tane Barbie'm olsun istiyorum. Benim Barbie'm yok.
Tamam.
O kadar da yoktu küçükken Barbie.
Tamam.
Keşke bunları ama en son açsaydım.
Yani mecbur ya bundan gözükecek ya bundan gözükecek. İlla ki gözükecekti.
Arkadaşlar mor olduğu için çok çok mutluyum. Özgür hiç mutlu değil şu an. Ama ben çok mutluyum.
Ben hiç mutlu değilim şu an.
Ben çok mutluyum.
Yine mor çıktığı için. Bak bu da kataloğumuz.
Mor melek geliyor.
Kızımız nasıl olacak göstereyim sana. Dövmene yakışacağını düşünüyorum.
Yakışır mı canım anama?
Çok yakışır canım anama bence.
Ona da yapalım canım anam dövmesi. <laughs> Nasıl? <laughs> Çok mantıklı.
İnanılmaz müthiş bir fikir bu.
<laughs> Harika.
Canım anam dövmesi. Kanka peki çok düşündün mü dövmeyi?
Kanka çok düşünmedim ya. Canım anam çünkü, anladın mı?
Belli. Belli kanka.
Arabamın arkasına da yakında babam sağ olsun <laughs> yazacağım.
Buna su doldurmaya gidelim.
Kanka niye öyle diyorsun? Kaç senedir arkadaşız sonuç olarak.
Hadi gel. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Canımsın sen benim. Şimdi birlikte su doldurmaya gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim karakola.
Niye mor çıkardın? <laughs> Evet.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi su doldurmaya gidiyoruz. Tuvaletten.
<laughs> Tuvaletten. Muslukta değil, tuvaletten.
Yani ılık olsa ılık olsaydı asla açardım. Ne oraya? Senin ismin oraya mı?
Evet, bunun ismi Oreo.
Ya bir şey siliyorsun şimdi.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlı değil mi?
Kocaman bir tavşan gibi değil mi?
Tatlı evet. O büyük bir tavşan. O büyüyünce tavşan olacak.
Daha ne kadar büyüyeceksin?
Lean. Sıcak su var mı?
Ay gözüm şey oldu.
Bak.
Geliyor mu?
Evet. Dokun.
Hadi doldur bakalım.
İyi mi?
Evet iyi.
Hı. Dolduruyorum. Mor, mor Barbie'mi geliyor mor Barbie'm.
Hadi Winx dans. 1, 2, 3. Winx.
Suyu kapat.
Evet, su boşuna gitmemeli. Barbie'nin suyu. Kanka bunun telefonu 500 bilmem kaç gigabaytlık. Öyle mi Özgür? <laughs> Evet olur, burada pişiririz.
Nasıl yaparız? Hı.
Tamam. Çocuk diyecek ki.
Ne kadar?
Hadi top oynamaya. Toprak sana bir şey söyleyeceğim.
Gel şey çekeyim. Etrafında döneyim.
Şimdi yukarıdan.
Arkadaşlar sıcak suyumuz burada şu anda.
Hı hı. Hı hı. Al sen aç. Her şeyi TikToker'lara yaptırıyorum çünkü ben artık açmayacağım. Ben artık zirvede bırakıyorum.
Sen artık emekli oldun.
Aynen emekli oldum.
Kanka bunlar daha farklı değil miydi? Videolarda daha farklı gözüküyordu.
Şimdi suyun içine koyunca değişecek. Bir de hepsi farklı birbirinden. Daha ayrı ayrı.
Atıyorum, böyle mi atayım?
At.
Atılmıyor bu. Çok doldurmuşuz suyu.
Evet. Biraz.
Heh.
Olsun.
Kapayacağız mı şimdi?
Barbie poşetim gitti. Ben de kapatayım. Şimdi buradaki deliğe parmağını kapatacaksın, sallayacaksın, çalkalayacaksın, sonra sihirli olacak.
Delik ha. Sihirli Wings. Sihirli Wings.
Çalkalanmayacak kadar çok doldurmuşuz ama oluyor.
Çalkala çalkala. Haydi sallayalım dünyayı. Durmadan dans edelim aşk için.
Durmadan ben senin aşk için.
Şıkı şıkı sallayalım kalçayı.
Sallayalım kalçayı.
Oha. Çok çok güzel.
Muhteşem. Hadi aç.
Oha. Kanka yakından çek. Bak. Sihirli.
Muhteşem. Tut elini.
Help me diyor.
Elinden tut.
Help me.
İşiyor şimdi de. Bununla da şimdi burasıyla da şey yapacağız.
İşeyen Barbie.
Süngeriyle de, tarağın arkasındaki süngeriyle de temizleyeceğiz buralarını.
Tamam.
Bak gördün mü?
Oha çok güzel.
Çıkıyor.
Kıyafeti çıktı.
Bak dövmeleri de var.
Evet benim gibi.
Evet. <laughs> Canım anam.
<laughs> Ver ben.
Aa, canım anam dövmesi çıktı şimdi. <laughs>
<laughs>
Bunu ucuna takacağız. Yüzünü de sil.
Başka temizlenecek yeri var mı? Barbie'lerini çalıp kaçacağım. Kendim açmak için evde. Nasıl değil mi?
Senin saçların bir ara mordu. Neden değiştirdin?
Evet. Kanka sıkıldım. Senin de mordu.
Evet, benim de mor.
<laughs> Sen niye değiştirdin?
<laughs>
<laughs> Ben de...
Kanka bana yakışmadı ya.
Hayır kanka yakıştı gayet.
<laughs> Sana yakıştı, bana hiç yakışmadı.
Yok.
<laughs> Taradığımıza göre şimdi kıyafetini.
Kuyruğunu mu takacağız? Şimdi saçını takıyorum. Saçına tacını taktım bakın.
Muhteşem. Bunlar da kollukları.
Çocuklar sessiz olun ya.
Sessiz olun.
Sessiz olun. <laughs> Anneleri vardır, babaları. Heh.
Tamam, şimdi bunu da tak. Başaracaksın bunu. İnanıyorum Asya.
Ya ben
Yapabileceksin bunu.
aşko kuşko değilim. <laughs> Ben ne kızdım?
Ben aşk kuşka mıyım?
Sen sanki biraz aşko kuşkosun. Çok tatlı.
Ben aşk kuş koymuşum.
Evet.
Tamam.
Bunu buradan mı? Ah. Hadi bunu yüzdürmeye gidelim.
Çok güzel oldu.
Yüzsün burada.
Başka su yok mu? Başka bir yerde su. Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Çok tatlı oldu.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Asya'ya çok teşekkür ediyorum. Canım anam Asya.
Aşkım.
Bilirsiniz.
Evet.
Bir sonraki Barbie'lerimi hangi TikToker'la açmamı istiyorsanız yorumlara etiketleyin arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Bye bye.